Herkese selam. Ee, biliyorum moraller bozuk arkadaşlar ama bu da geçer yahu diyoruz. Çünkü her şey gelip geçti ve biz geçmişte hep gördük ki bu dönemde sakin kalanlar, psikolojisine hakim olanlar paraya para kazandı. Şimdi tarihe götüreceğim sizi, deprem hadisesine götüreceğim ve deprem hadisesinden sonra borsa nasıl toparlanmış ona bir bakacağız arkadaşlar. Kriz zamanlarında borsa nasıl refleks veriyor ve ondan sonra neler yaşanıyor onu bir bir anlatacağım arkadaşlar. Şimdi söylediğim gibi bu ülke darbeleri de yaşadı, depremi de yaşadı. Ondan sonra biz endeksin hep topladığını gördük arkadaşlar. Bu da geçer yahu diyoruz. Yine endeks toplayacaktır arkadaşlar. Hiçbir şekilde moralinizi, motivasyonunuzu bozmaya gerek yok. Ben e, katıla özel yaptığım videoda Cuma günü ikinci bir satış dalgası beklediğimi söylemiştim. Çünkü neden? Hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonu belirsizliği var. Acaba olaylar sokağa taşar mı, taşmaz mı? E, bu belirsizlikle ikinci bir satış dalgası, işte borsa kapanıyor, iki, iki gün kapalı kalacak. Ne olur ne olmaz ülkede. Ben en azından satayım çıkayım. Bu düşüncelerle bir satış ve arkasından da tabii ki robotlar devreye giriyor. Alış yönünde de olsa, satış yönünde de olsa robotlar devreye giriyor ve hareketi derinleştiriyor iyice, satışı derinleştiriyor. dokuz bin seviyesi, dokuz bin yüz seviyesine yakın borsamız şu anda işlem görüyor. Oraya kadar indi arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne olur? En büyük, ne olacak? En büyük soru bu. Merak ettiğimiz şey bu. Şimdi bunun düğümünü biz cumartesi günü biraz aralandığını, kapının aralandığını göreceğiz. Çünkü cumartesi günü e, Ekrem İmamoğlu ile ilgili olarak tutuklu mu yargılanacak, tutuksuz mu yargılanacak? Bunun kararı cumartesi günü gelecek. Şayet cumartesi günü Ekrem İmamoğlu tutuksuz yargılanma kararı verilirse pazartesi günü yukarı yönlü gapli açılış bekliyorum arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şayet tutuklu yargılanma devam ederse o zaman toparlanma daha uzun sürecektir ama yine toparlanma olacaktır arkadaşlar. Bugünün özeline baktığımız zaman ise ben e, dün mesela kamu bankalarının alıcı olduğunu görmüştük ama ben sabah saatlerinde biraz önce kontrol ettiğimde kamu bankalarının hatta hafif satıcı olduğunu da gördüm. Dolayısıyla kamu da e, alıcı olmayınca böyle bir borsada düşüş yaşandı arkadaşlar ama eninde sonunda toparlayacaktır arkadaşlar. Şimdi Ben e, size e, altı Şubat'a götürmek istiyorum. altı Şubat iki bin yirmi üç arkadaşlar.
altı Şubat iki bin
altı Şubat iki bin yirmi üçte ne oldu? Tarihin gördüğü en büyük deprem felaketinden birini yaşadı. Kahramanmaraş merkezli altı ilde hissedilen bir deprem felaketiydi. Binlerce can gitti. Binlerce ev yıkıldı arkadaşlar. Ee, canımız yandı. O dönem borsa nasıl bir tepki vermiş? Buna bakalım. Şimdi e, baktığımız zaman yedi Şubat'ta e, borsanın bir dip yaptığını görüyoruz. E, dört bin dört yüz doksan dört seviyesine kadar bir gerilemiş, dip yapmış. Ondan sonra toparlamış ama yine e, negatif bir şekilde kapatmış arkadaşlar. Ondan sonra bir hafta borsa kapalı kaldı. Yani on beş Şubat'a kadar, yedi Şubat'tan on beş Şubat'a kadar bir hafta borsa kapalı kaldı ve kapalı açıldıktan sonra da yukarı yönlü hareket etti. Ondan sonra bir yatay süreç, yatay süreç, düşen yatay süreç, en fazla düştüğü yerde orasıymış. Yani dört bin dört yüz seksen seviyeleri. O zaman endeks dört bin dört yüz. Ondan sonra ne oldu endeks arkadaşlar? Endeks önce şöyle göstereyim. sekiz bine gitti arkadaşlar. iki bin yirmi üç tarihinde endeks sekiz bine gitti. Oradan sonra da şu şekilde iki bin yirmi üç Şubat ayı endeks şöyle sekiz bine gitti. Ondan sonra on bir bine giden bir endeksimiz oldu arkadaşlar. Yani bir hafta sürdü oradaki karambol. Ee, yaklaşık e, üç ayda bir yatay süreç yaşandı. O üç aylık yatay süreç sonrasında Şubat ayında, Şubat ayında şurada olay meydana geldi. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayından itibaren endeks yukarı yönlü hareket etti ve sekiz bine giden bir endeksimiz oldu arkadaşlar. Biz borsada şayet kısa vadeciysek, kısa günlük alsatçıysak tabii ki bu işten zarar ederiz. Ama uzun vadeci yatırımcılar bu işten karlı çıkacaktır. Sakin kalabilenler karlı e, çıkacaktır arkadaşlar. E, biz borsada robotlarla yarışamayız. Robotlar mutlaka bizden satacak, önce satacaktır. En dipten sata, en e, dipten alayım, en tepeden satayım. Bunu başarmamız mümkün değil. Yapılacak şey sakin bir şekilde bekleyebilmektir arkadaşlar. E, yaptığım videoda işte yüzde elli yüzde elli hani e, girilmesi gerektiğini söylemiştim hafta sonuna. Hani e, çok düşerse e, nakitim var, çıkarsa da malım var stratejisiyle böyle bir düşünce vardı bende arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde cumartesiye, hafta sonuna bu şekilde giriyorum. Çünkü cumartesi günü e, söylediğim gibi tutuksuz bir yargılama kararı çıkarsa pazartesi yukarı yönlü gapli açılacaktır. Diyeceğiz ki malımız var, e, para kazandık. E yine tutukluluk halinin devamına karar verilirse bu defa da nakitle yine nakitim var, alım yapabilirim şeklinde devam edecektir. Bir hafta sonra, yani haftaya cuma günü biz çok daha farklı şeyleri konuşuyor olacağız. Bunlar gelip geçmiş olacak arkadaşlar.
Yani mutlaka bitmeyecek, yani bu mesele sürecek, devam edecek ama eski etkisini kaybedecektir arkadaşlar her halükarda ve ortalık yatışacaktır ve toparlanacaktır. Söylediğim gibi bu ortamda sakin kalanlar, psikolojisine hakim olanlar burada dört bin beş yüz seviyesindeyken malını sekiz bin seviyesine, sekiz bin seviyesindeyken on bine, on bir bine taşıyan insanlar oldular arkadaşlar. Burada panikle hareket edenler de e, en büyük kaybı yaşayan insanlar oldular. Şu anda baktığınız zaman çok büyük zarardaymış gibi görünebilirsiniz ama sonuçta e, olan hadise, şu yaşadığımız hadise birebir de sizin sahip olduğunuz hisse senediyle ilgili olan bir hadise değil. Memleketin genel memleketteki genel bir hadise. Birebir sizin hissenizle ilgili olsaydı o zaman e, sorun var derdim gerçekten. Bu sorunlar ortaya ortadan kalkacaktır. Dolayısıyla bu hisseler de eski yerlerine, hatta daha yukarılara gidecektir. Bunu kimler görecek? Sabredenler görecek arkadaşlar. Bu dönem biraz ekrandan uzak kalma, biraz borsadan uzak kalma, biraz ailemizle vakit geçirme zamanı. Ne diyoruz? Sonuçta bu da geçer yahu diyoruz. Neler neler geçmedi. Her şey gelip geçti. Sakin kalanlar buradan karlı çıktılar. Kendini üzenler ise üzüldükleriyle kaldı arkadaşlar. Sonuçta görüyorsunuz deprem olmuş. Belki de tarihin en büyük depremlerinden bir tanesi endeks dört bin beş yüzden e, işte üç ay sonra sekiz, üç dört ay, üç ay sonra yukarı yönlü hareket etmeye başlamış. sekiz bine çıkmış arkadaşlar. Hemen o bir hafta sonra da yataya bağlamış endeks. Bu şekilde bir hadise yaşanmış arkadaşlar. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Herkese mutlu, huzurlu, e, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Moralleri bozmayın arkadaşlar. En önemli şey bu. Parayı kazanırız, kaybederiz önemli değil. Moralimiz yerinde olsun. İyi günler diliyorum.